Core kaslarını nasıl kuvvetlendirmen gerektiği ile alakalı üç tane temel hareketten bahsedeceğim. Dediğim gibi birçok hareket var ama bu üç hareket benim aralarından en sevdiğim hareketler. Birincisi side plank, yatayda plank duruşunda duruyorsun. Dirseğinin üzerinde bacaklarını V şeklinde açtın. Üst bacağın ön kısımda, alt bacağın arka kısımda olacak şekilde. Topukların ve parmak ucun yere değiyor. Topuğunu kaldırmıyorsun hiçbir şekilde. Kalçamı kaldırdım. Elimi yukarı doğru alıyorum. Parmak uçlarımla göz teması kuruyorum. Bu pozisyonu korumaya çalışıyorsun. Artık ne kadar yapıyorsan otuz saniye, kırk saniye, bir dakika. Sonrasında tekrardan diğer tarafa geçiş yapmaya çalış. Bunu da zamanlamalarını yapıp hani güç farkını, kas kapasitesinin farkını, stabilizasyon farkını test edebilirsin. Bir diğer hareketimiz Bird Dog olarak geçiyor. Superman olarak da adlandırılabilir. dört nokta pozisyonuna geçiyorsun, bench pozisyonuna. Daha sonra sağ kolumla sol bacağım buluşuyor. Yani yumruk yapıyorum elimi. Diz kapağıma dokundum. Öne doğru açtım. Ayağımı çok fazla kaldırmıyorum. Çok fazla kaldırdığında karın kaslarını sabitlemen zor olacak. Belinde köprü oluşmuş olacak. Ayağını yere yakın tutuyorsun. Yine aynı şekilde yukarı doğru yumruk yaptın. Bu hareketi yaparken ciddi anlamda parmak ucundan bacak kaslarına, karın kaslarına, koluna, yumruğuna kadar her yerini sıkabildiğin kadar sıkman gerekiyor. Hareketi kendine zorlaştırabildiğin kadar zorlaş. Aynı şekilde diğer taraf için ne yapıyorsun? Bir tarafın diğer taraftan çok daha zor olduğunu göreceksin. beş tekrar, on tekrar yapabilirsin. Yavaş yavaş kaslarını kasmaya odaklan. Bir diğer hareketimiz sırt üstü yere yattın. Daha sonra bir bacağımı kaldırıyorum bu şekilde. Parmaklarımı, dört parmağımı belimin altına konumlandırdım. Çok fazla içeri doğru sokmuyorum. Sadece parmaklarımın uçlarını belimin altına doğru yerleştirdim. Daha sonra yukarı doğru kalkıyorum. Yani parmak uçlarımı, ayak parmak uçlarımı görecek şekilde ve karnımı kasacak şekilde belimde de boşluk oluşturmuyorum. Karnımı aşağıya doğru bastırarak parmaklarımı sıkıştırmaya çalışıyorum aşağıda. Daha sonra topuğumu çok hafif yukarı doğru kaldırdım. Bu şekilde. Eğer gergin değilsen doğru yapmıyorsun bu hareketi. Biraz daha böyle yukarı doğru kalkıp karın kaslarını iyice gerdiğinden, böyle belki hafif titrediğinden emin ol. Bu pozisyonu yine otuz saniye, kırk saniye, bir dakika ne kadar tutuyorsan tut, sonra değiştir şeklinde uygulayabilirsin.